Tell me you're packing a second pistol. Who's the sidekick now?
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde çizgi dizi ve aynı zamanda animasyonlar içerisinde kimsenin bilmediği bir animasyonun neden yasaklandığını elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Keza bu yasaklanan animasyon film gerçekten artı on sekiz olduğu için birçok kişi tarafından tam olarak da bilinmiyor. Ve bilinmediği için bu videoda tüm detaylarına kadar anlatmaya çalışacağım. Kanalda her ne kadar DreamWorks ve benzeri animasyonlar yapsam da bu tarz farklı konulara değinip sizlere bu konularda bilgi vermeye çalışacağım. Ve aynı zamanda bu yasaklanmış animasyonun neden yasaklandığını, neden kaldırıldığını ve hatta bölümünün dair hiçbir internet platformunda olmadığını anlatmaya çalışacağım. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim.
Tell me you're packing a second pistol.
Çizgi diziler veya animasyon filmler genelde bir yaş sınırı olduğu için çocuklar izliyor ve bundan dolayı pek de fazla yetişkinlere uygun veya animasyonlar göremiyoruz. Şimdi birçok insan tabii ki bunun neden olmadığını anlayabilir. Çünkü bu animasyonlar veya çizgi diziler çocuklara çıkıyor ve normal olarak insanların böyle filmler veya dizilerin tercih etmemesinin ana sebebi çoğunlukla biraz daha cinselliğe vurmaları ve aynı zamanda çocuklara uygun olmamaları. Ama bir tane animasyon var ki çıktığı dönemde hemen yasaklandı ve hatta hali hazırda bölümü bulunan bu animasyon birçok internet platformundan bile kaldırıldı ve aynı zamanda YouTube'da çok kısa bir tanıtımı bulunuyor. Yani YouTube'da bu animasyonu araştırmanızı tabii ki istemem ama eğer araştırırsanız çok kısasını bulursunuz ve muhtemelen bölümü hiçbir şekilde de bulamazsınız. Şimdi animasyonumuz ne diye soracak olursanız arkadaşlar, animasyonun zaten ismini vermeyeceğim ama tabii ki animasyonun ne olduğunu anlatmaya çalışayım. Animasyonun ilk kısımlarındayken bir tane ajan, daha doğrusu iki tane ajanın beraber bir göreve çıktığını, fakat görev esnasında dikkat ederseniz özellikle de birçok farklı cinselliğe yönelik göndermeler olduğunu anlayabilirsiniz. Zaten bu bölümün tamamı yirmi üç dakika, yani bir çizgi dizi bölümüne bedel olduğu için içerisinde cinsel sahneler ve benzeri şeyler barındırması tabii ki birçok insanı da şaşırtmıştı. İlerleyen sahnelerde aslında ikisinin bir göreve gittiğini ve bir nevi de olsun bu görev esnasında kötü karakterlerle karşılaştığını görüyoruz. Ve aynı zamanda bu animasyon birçok farklı şeyi de gösterdiği için birçok insan bu animasyonun çocuklara göre olmadığını zaten rahatlıkla anlayabilir. Hikayenin ilerleyen kısımlarında bir tuvalet sahnesi var ki arkadaşlar kesinlikle on yaşındaki bir çocuğun izlememesi gereken bir sahne olarak düşünüyorum. Özellikle ondan sonra gelen bir silahlı çatışma sahnesi var ve hani böyle animasyon filmlerde değil de sanki aksiyon filmi izliyorsunuz edası veriyor. Yani bildiğiniz Görevimiz Tehlike Mission Impossible'ın biraz daha çizgi diziye uyarlanmış hali ve biraz daha farklı bir şey sunmuş hali de diyebiliriz. Ve zaten animasyonun her karesi çocuklara göre olmadığı için birçok farklı yönden kesinlikle uygun değil. Özellikle aksiyon esnasında bir sahne var ki erkek ve kadın karakterin birbirlerine olan yaklaşımları, hani eğer izlerseniz bir yetişkin olarak bir ebeveyn kafasıyla oğlum bu ne lan, kesinlikle bunu kapatıp kaldırın, YouTube'da ne işi var falan dersiniz.
Çünkü gerçekten de öyle. Zaten animasyonun devamında da kötü karakteri yok ediyorlar, öldürüyorlar bir nevi. Kötü karakter gittikten sonra da karakterlerimiz başarıyor ve birbirlerine bakıyorlar. İşin sonunda böyle bitiyor. Şimdi bu animasyon, daha doğrusu çizgi dizi neden iptal edildi ve neden hiçbir yerde bulunmuyor da internet içerisinde, yani sosyal medya YouTube içerisinde yedi dakikalık çok kısa bir bölümü buluyor. Şimdi bunu size detaylı bir şekilde anlatayım. Vakti zamanında Amerika'daki gençler bu animasyon filmini çıkartmak istedikleri zaman birçok kişi aslında böyle bir şeyin olamayacağını, çizgi dizilerde kesinlikle bunun olmaması gerektiğini savunuyordu. Keza sonuna kadar da hak veriyorum. Çünkü eğer böyle bir animasyon çıkartıyorsan bir zahmet defolup gidip Netflix'te yapman gerekiyor. İşte bunlar da böyle yapmadığı için bir animasyon firmasıyla anlaştıktan sonra içerisine bunları eklediler ve daha ilk bölümü yirmi üç dakikalık bölümü yayınladıktan sonra kaldırıldı. Ama maalesef ki altı dakikalık veya yedi dakikalık bölümleri YouTube içerisinde gezdiği için birçok farklı çocuk bunlara denk gelebiliyor. Yani aslında anlayacağınız bu yasaklanan animasyon veya filmin devamı hikayesi. Bu arkadaşlar aslında bir seri olarak planlanmış, bir sezon veya iki sezon olarak, ama ilk bölümdeki o aşırı cinsel sahneleri ve benzeri şeylerinden sonra çocuklara uygun olmadığı karar verildiği için detaylı bir şekilde iptal edilmiş. Tabii ki böyle olmasını ister miydim istemez miyim diye soracak olursanız kesinlikle isterdim arkadaşlar. Bakın bu uygun değil zaten. Normal çizgi diziler evet karanlık tonda olabilir. Evet hikaye açısından güzel bir şey de sunabilir. Hatta bir noktasından sonra yetişkinlere gönderme de yapabilir. Ama direkt gidip yetişkinlerin izleyeceği şeyi çocuklara gösteremezler. Bu kesinlikle çok yanlış. Bakın bunun en büyük örneğini şöyle verebilirim. Ben on Classic ilk çıktığı zaman animasyon kareleri ve benzeri şeyleri çizgi roman edasıyla çıkmıştı ve insanlar oğlum bu muazzam demişti. Ve daha sonra Ben on Alien Force ve Ben on Ultimate Alien bu karanlık temayı çok iyi bir şekilde ilerletmişti. Yani çocuklar izlese bile korku teması yoktu. Daha sonra her ne kadar Ben on Omniverse gelse de hikayeyi yine iyi bir şekilde anlatmışlardı. Ya bunun iyi örneği olsa da aslında bu sizlere bahsettiğim yasaklanmış animasyon veya çizgi dizi bu işin kötü örneği. Yani fazla abartıya kaçtıkları için yasaklanması pek de mantıksız değil. Zaten platformdan kaldırıldıktan sonra birçok farklı ülkede de yasaklanmış ve hatta şu anda YouTube içerisinde bunun aramasını bile yaparsanız maalesef YouTube sizi yönlendirmez ve bulamazsınız. Ve muhtemelen V P N ve benzeri bir şey olmadan da bu animasyona erişemezsiniz. Benim bunu söylememdeki ana sebebi arkadaşlar, evet böyle animasyonların olması belki de gerekli olabilir. Zaten sizlere geçtiğimiz günlerde DreamWorks'un Spooky Jack animasyonunu çıkartacağı zaman korku temasını, artı on sekizi, cinselliği ve hatta çıplak sahneleri bile barındıracağını söylemiştim. Ama DreamWorks bunu yaptığı zaman bakın biz yetişkinlere özel animasyon çıkartıyoruz. Yani çocuklar izleyemez diyor. Çocukların izleyebileceği yerlere erişemez diyor. Yani bunlar da direkt herkesin erişebileceği yerde yayınlıyor. Ve bundan dolayı aslında bu animasyon veya dizinin yasaklanması bana kalırsa en mantıklı örneklerden biri olmuş ve bugün sizlere yasaklanmış bu çizgi diziyi söylemek istedim. Tabii ki ismini söylemedim, bir zahmet bulmaya çalışmayın. Bu videoda sadece eğlencenize bakın. Evet dostlar, bugün yasaklanmış olan bir tane çizgi dizi veya animasyon ne demek istersiniz onu söyleyin. Onu sizlere anlatmaya çalıştım ve neden yasaklandığına kadar her detayını, arkasındaki hikayeyi anlatmaya çalıştım.
Umarım ki bu tarz farklı konularda da eğleniyorsunuzdur. İlerleyen günlerde de farklı farklı konulara değinmeye çalışacağım. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
Tell me you're packing a second pistol. Who's the sidekick now?